Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Her hafta salı günü yeni bir video geliyor. Daha önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiili bir videoda listelemiştik ve çalışmıştık. Şimdi hepsini tek tek daha detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, hatta bazı videolarda bazı fiillerle atasözleri yazıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle çevirisi yapıyoruz ve fiillerin nasıl kullanılması gerektiğini çok iyi bir şekilde öğreniyoruz. Serimizin 26. videosundayız. To forget fiilini çalışıyoruz, unutmak demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Serimizin 26. videosu. To forget, unutmak fiili. 100 most used verbs in English. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Fiilimiz Türkçe'ye unutmak karşılığını veriyor. Kolay bir fiil, mantığı, çalışma mantığı kolay. Türkçe karşılığına çok benziyor. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Don't forget to do your homework. Ödevlerini ya da ödevini yapmayı unutma. Emir cümlesi yaptık. Bakın fiilimiz burada. Burada do not var. To do yapmak, your mülkiyet sıfatı, homework, ev ödevi. I forgot my phone's password. Is there a way to unlock it? Unlocked it yani unlocked my phone. Telefonumun şifresini unuttum. Açmanın bir yolu var mı? Fiilimiz burada past simple ya da simple past. Dili geçmiş zaman diyebiliriz. Burada my mülkiyet sıfatı var. Benim telefonumun şifresi. Şuradan bölelim. Is there var mı? There is var. Is there a way? Bir yolu var mı? To unlock it. Onu açmanın bir yolu var mı? Buraya bir yıldız atalım ve İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. En çok kullanılan 100 fiil. Daha önce söylemiştim. Önce bir videoyla giriş yapmıştık ve 100 fiili sıralamıştık. Genel olarak mantıklarına bakmıştık. Videonun kartını ekliyorum. Mutlaka izleyin ve çalışın izlemediyseniz. Hem de bu serinin hangi sıralama ile gittiğini görmüş olursunuz. Ve to forget fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Bakın burası önemli. Burada geçen terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta atasözlerini yazın ve ezberlemeye çalışın. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Bir sınavda bir metin oluştururken bir konuşma bölümünde kullanabilirsiniz. Forget, unutmak demek. Forget to do something, bir şey yapmayı unutmak. Ödevlerini yapmayı unutma. Do not forget ya da don't forget to do your homework. Biraz önce geçmişti. Make somebody forget, unutturmak. Forget something open. Açık unutmak. Bir şeyi açık unutmak. Forget about it, about it. Unut gitsin. Bakın günlük hayatta çok kullanılan bir ifade bu. Let's just forget it. Hadi unutalım gitsin. Bu da öyle. Forget oneself. Kendinden geçmek demek. Forget you. Argo bir kullanım. Yine konuşma dilinde kullanılır. Günlük hayatta kullanılır. Yürü git, git başımdan, kaybol, bas git gibi anlamları var. Pek tabii argo, günlük konuşmalar, konuşma dili bunlar dilin parçası ve dil öğrenirken bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. Forget, unutmak. Forget to do something, bir şey yapmayı unutmak. Make somebody forget, unutturmak. Forget something open, bir şeyi açık unutmak. Forget about it, unut gitsin. Let's just forget it, unutalım gitsin. Forget oneself, kendinden geçmek. Forget you, yürü git, git başımdan, kaybol anlamlarını veriyor. Ve örnek cümleler, farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim, pekiştirelim. Forget the past and start a new life. Geçmişi unut ve yeni bir hayata başla. Bakın böyle cümlelere ben kalıp cümle diyorum. Pek tabii kendi yazdığım bir cümle. Bunları olduğu gibi alıp, hoşunuza giden böyle cümleleri olduğu gibi alıp ezberleyip yine sınavlarda uygun yerlerde kullanabilirsiniz. Bir metin oluştururken size verilen bir kart üzerinden bir konuşma yapmanız bekleniyor. Öyle bir durumda mesela kullanabilirsiniz. Forget, unut, the past, geçmişi unut ve start, başla, a new life, yeni bir hayata başla emir kipinde. Don't forget, unutma, your responsibilities, sorumluluklarını unutma.
Yine emir kipinde ama olumsuz emir cümlesi. Unutma. I can't forgive. Bunu I can't, I can't iki şekilde de okuyabiliriz. Daha çok Amerika'da I can't diye okuyorlar. I can't forgive yani I cannot forgive and forget that you tried to steal my new project. Yeni projemi çalmaya çalıştığını affedemem ve unutamam. I can't forgive, affedemem and I can't forget ve unutamam ki sen denedin neyi? To steal, çalmayı, benim yeni projemi. You must forget all your pain, my friend. Bütün acılarını unutmalısın dostum, arkadaşım. Güzel bir söz, bakın bunu da kullanabiliriz. Neden olmasın? I forgot my keys on the table. Anahtarlarımı masanın üzerinde unuttum. Hangi zaman? Past simple. Şuraya yazalım mı? Simple past tense ya da past simple tense. İkisi de doğru. İkisi de karşınıza çıkar. Dili geçmiş zaman diyebiliriz. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Forget the past and start a new life. Geçmişi unut ve yeni bir hayata başla. Don't forget your responsibilities. Sorumluluklarını unutma. I can't forgive and forget that you tried to steal my new project. Yeni projemi çalmaya çalıştığını affedemem ve unutamam. You must forget all your pain, my friend. Bütün acılarını unutmalısın dostum. I forgot my keys on the table. Anahtarlarımı masanın üzerinde unuttum. Örneklerle devam ediyoruz. Don't forget to take your umbrella. It's raining heavily. Şemsiyenizi almayı unutmayın. Çok yağmur yağıyor. Yağmur bayağı yağıyor. Don't forget yine olumsuz emir cümlesi. Unutma, unutmayın. Take almayı. Take fiili de İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilden bir tanesi. Your umbrella, şemsiyenizi. It's raining, bakın present continuous tense. Yani devam etmekte olan bir olayı anlatıyoruz şimdiki zaman. Heavily, ağır, yoğun. If you think someone has wronged you, forget it and forgive. Birinin size haksızlık ettiğini düşünüyorsanız unutun ve affedin gitsin. Bakın yine kalıp cümle. Ben olsam böyle cümleleri mutlaka ve mutlaka yazarım. Aslında şöyle bir durum var. Mesela bir konuda konuşmanız için kartlar çekiyorsunuz. Size herhangi bir konu denk gelebilir. Öyle düşünün. Böyle kalıp cümleleri farklı konularda, farklı başlıklardaki konularda zaten kullanabilirsiniz.
If eğer, if you think, eğer ki sen düşünüyorsan ya da siz düşünüyorsanız, someone birisi has wronged you. Size karşı hata yaptı, size karşı haksızlık yaptı. Bölelim. Forget it, unutun, and forgive ve bağışlayın. You can be sure that I will never forget this. Bunu asla unutmayacağımdan emin olabilirsin. Bakın Boğa burcu cümlesi. Ben de Boğa burcuyum. Asla ve asla unutmuyorum. You can be sure. Be sure emin olmak. Be sure that I will never forget this. Bunu asla unutmayacağım. You can be sure. Emin olabilirsin. Don't forget to drink enough water every day. Every day sıklık zarfı. If you want to be healthy. Sağlıklı olmak istiyorsanız her gün yeterince su içmeyi unutmayın. Don't forget to drink. Enough yeterince water. Yeterince su içmeyi unutmayın. Every day her gün. If you want eğer ki istiyorsanız to be olmayı healthy. Sağlıklı olmayı istiyorsanız. Bunları da tekrar bir okuyalım. Don't forget to take your umbrella. It's raining heavily. Şemsiyenizi almayı unutmayın. Çok yağmur yağıyor. If you think someone has wronged you, forget it and forgive. Birinin size haksızlık ettiğini düşünüyorsanız unutun ve affedin. You can be sure that I will never forget this. Bunu asla unutmayacağımdan emin olabilirsin. Don't forget to drink enough water every day if you want to be healthy. Sağlıklı olmak istiyorsanız her gün yeterince su içmeyi unutmayın. Enough burada kullanılır mı? Kullanılır. Neden? Sonrasında isim var. Fiil olsaydı sona atmamız gerekirdi. Basit bir ek bilgi. Şimdi devam edelim. Yine güzel bir kalıp cümle. Never forget. Never aslına bakarsanız sıklık zarfı. Bu arada İngilizce sıklık zarflarını daha önce bir videoda çalışmıştık. Hadi kartını ekleyelim. Adverbs of frequency. Sıklık zarfları. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Never bir sıklık zarfı. Never forget. Asla unutma. Where you came from. Nereden geldiğini asla unutma. Bakın fiilimiz burada. Came from, come from, den gelmek. Videolardaki bütün örnekleri kendim yazıyorum diye söylemiştim. Bütün cümleleri. Ancak atasözlerini pek tabii olduğu gibi seçip alıp kullanıyorum. I will never forget what you did for me that day. O gün benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. I will never forget. Asla unutmayacağım. What You did for me that day. O gün benim için yaptığını, yaptıklarını. We will never forget this kindness. Bu iyiliği asla unutmayacağız. Bakın yine never geçti fiilimiz burada. Don't forget what I told you. Sana söylediklerimi unutma. Yine olumsuz emir cümlesi. We did everything to make him forget his past life. Ona geçmiş hayatını unutturmak için biz her şeyi yaptık. Bakın neredeydi? Make, forget, unutturmak. O da daha önce geçmişti. Make somebody forget diye kullanmıştık. Unutturmak diye. Onun geçmiş hayatını. Hemen buradaki örnek cümlelerimizi de Türkçelerini de bir kere daha okuyalım. Never forget where you came from. Geldiğin yeri asla unutma. Nereden geldiğini asla unutma. Aslını asla unutma. I will never forget what you did for me that day. O gün benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. We will never forget this kindness. Bu iyiliği asla unutmayacağız. Bu nezaketi asla unutmayacağız. Don't forget what I told you. Sana söylediklerimi, söylediğimi unutma. We did everything to make him forget his past life. Ona geçmiş hayatını unutturmak için her şeyi yaptık. Size uzun bir paragraf yazdım. Bu tür örnekler kullanalım mı, kullanmayalım mı mutlaka yorumlara yazın ve fikirlerinizi iletin. Aslına bakarsanız Fransızca çalışmalar içinde metin çözümleme, metin incelemesi, paragraf çözümlemesi, çevirisi yaptığımız videolarımız var. Aynısını İngilizce için yapalım mı? Fikirlerinizi yazın, paylaşın. Hemen bir okuyalım. You need to forget your past if you want to move on with your life. Live in the moment and forget yesterday. You can't change the past, but you can change the future. Because forgetting the past will make you happier. But never forget the lessons you learned. Tekrar bir okuyalım. Bir metni tercüme edeceksek, anlamaya çalışıyorsak mutlaka birkaç defa okumamız faydalı olacaktır. You need to forget your past if you want to move on with your life. Nokta. Live in the moment and forget yesterday. You can't change the past, but you can change the future. Because forgetting the past will make you happier. But never forget the lessons you learned. Türkçesine bakalım şimdi.
Hayatınıza devam etmek istiyorsanız geçmişinizi unutmanız lazım. Anı yaşayın ve dünü unutun. Geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceği değiştirebilirsiniz. Çünkü geçmişi unutmak sizi daha mutlu edecektir. Ama aldığınız dersleri asla unutmayın. Hadi bir çözümleyelim bakalım nasılmış. Need to, ihtiyacınız var. Meli malı yapmalısınız. You need to forget, unutmalısınız. Your past, geçmişinizi. Eğer ki you want to, istiyorsanız, move on with your life, hayatınıza devam etmeyi istiyorsanız. Yaşayın in the moment. Şu anı yaşayın. And ve forget yesterday, dünü unutun. You cannot change, değiştiremezsiniz. The past, geçmişi, geçmişinizi değiştiremezsiniz. But, ama you can change, değiştirebilirsiniz. The future, geleceği, geleceğinizi değiştirebilirsiniz. Because, çünkü forgetting, unutmak, the past, geçmişi unutmak, will make you happier. Sizi daha mutlu yapacak. But, ama never forget, ama asla unutmayın. The lessons, dersleri, you learned, öğrendiğiniz dersleri. Aldığınız dersleri asla unutmayın. Hadi burayı da okuyalım tekrar bir. You need to forget your past if you want to move on with your life. Hayatınıza devam etmek istiyorsanız geçmişinizi unutmanız lazım. Live in the moment and forget yesterday. Anı yaşayın ve dünü unutun. You cannot change the past, but you can change the future. Geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceği değiştirebilirsiniz. Because forgetting the past will make you happier, but never forget the lessons you learned. Çünkü geçmişi unutmak sizi daha mutlu edecektir ama aldığınız dersleri asla unutmayın. Ve the end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin 26. videosunda to forget, unutmak fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere, farklı ifadelere baktık. Farklı örnek cümleler, cümle çözümlemesi, cümle çevirileri ile fiilin nasıl kullanıldığını inceledik. Fiili cümle içinde kullandık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, yani çan, zil işaretini tıklarsanız bu serinin devamı olan videolardan, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.